Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda ada coin analizi yapacağım. Dilerseniz analizime geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. E, ada coin e, geçtiğimiz e, Şubat ayında, Şubat on beşte burada kırk iki sent seviyesine kadar ulaşmıştı. Ancak bu seviyede tutunamayıp e, buradan bir düzeltme hareketine girdi ve önemli desteklerimizi de yitirmişti ve burada e, aşağıda önemli bir destekten e, güç aldı. otuz sent seviyesinden itibaren ise Bitcoin ile birlikte yukarı yönlü e, hareketine devam etti ve burada önemli e, iki tane direncimizi kırmayı başardı. Bunlardan ilki e, otuz üç yetmiş seviyesi ve daha sonra da e, otuz altı sent seviyesi, otuz altı altmış seviyesi. E, şu anda da bu son üç günlük kapanışlarında bu otuz altı altmış üzerinde e, yaptığı görünüyor ve şu anda e, bugünkü yükselişle yüzde sekizin üzerinde bir yükseliş gerçekleştiriyor şu anda. E, kırk bir sent seviyesine e, hemen hemen varmak üzere, kırk seksen beşi az önce test etti. Bu kırk bir sent seviyesi önemli bir direnç olmasını beklediğimiz seviye. Burası Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz seviyemiz bizim. Ee, önemli bir seviye. Buradan bir miktar e, geri dönüşler söz konusu olabilir. E, buna da dikkat etmek gerekiyor. Bu durumda da otuz sekiz seksen seviyesi e, alttaki ilk desteğimiz olacaktır. E, ancak bu kırk bir sent seviyesinde, yani bu şekilde momentuma bakalım hemen. Momentum şu an yukarı yönlü güzel bir şekilde e, güçlenmeye başlıyor. Momentum e, daha da güçlenmesi durumundaysa bu kırk bir sent seviyesini de aşıp e, artık buradaki kırk dört sent seviyemize e, doğru bir hareket bekliyorum ben. E, bu kırk dört sent seviyesi üzerindeki günlük kapanışlar neticesinde ise e, burada elli altı sent ve e, altmış bir sent seviyeleri bizim e, majör dirençlerimiz olacaktır ve bu altmış bir sent seviyesi aynı zamanda e, iyi bir kar realizasyon alanı olarak da düşünülebilir. E, ancak burada dediğim gibi kilit seviye ilk etapta bu kırk bir sent seviyesinin e, aşılıp aşılmadığı olacaktır. E, ve bu seviyeye de şu an çok yakınız. Bu seviyeyi şu anda test ediyoruz. Bu seviye üzerinde dört saatlik kapanışlar bile bizi kırk dört sent seviyesine ve belki daha üzerinde az önce belirttiğim gibi e, elli altı sent ve altmış bir sent majör dirençlerimize e, ulaştırabilir. E, o yüzden bu kırk bir sent seviyesini yakından takip etmek gerekiyor. E, olumsuz durumlarda ise otuz sekiz seksen seviyesi ilk etapta e, karşılaşacağımız ilk desteğimiz. Daha sonra burada otuz altı altmış seviyesi ise güçlü desteğimiz olarak düşünülebilir. E, otuz altı altmış, otuz beş altmış seviyeleri güçlü destekler olarak e, aklımızın bir kenarında bulunsun lütfen. E, şu anda güzel bir momentum yakaladı. dört saatlikte de bakalım hemen.
Evet, dört saatlikte de momentum şu an kuvvetlenmeye başladı yeniden. Ee, burada dediğim gibi bu kırk bir sent seviyesine bir, e, yakından dikkat etmek gerekiyor. Bu seviye, e, oldukça belirleyici olacaktır yukarı yönlü hareketlerin devamı açısından. E, şu anda ada coin ile ilgili aktaracaklarım bu kadar. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen tuşuna dokunmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.